Tabii alırlar alırlar. Alırlar da önce senin arpanın suyunu verirler.
Ha.
Ha, sonra da eğri bağlarlar, yola düşersin. Yer açılır sonra beni oraya koyarlar. Terbiyesiz ahlaksız seni.
Tamam be babalık, kızma, gelir kalırsın bizim hanede.
Ha, yok be. Geleyim de sen çek şarabı, çek rakıyı. Sonra canın oynaş çeksin. Ben de sana ağ gözlü bir dilber gibi görüneyim bin tepeme ha. Manyak mıyım? Ahır daha iyi.
Tamam lan, yat zıbar şurada. Oğlum az mı sızdın şurada? Az mı götürdük bununla seni Hana otele be?
Ya, o eskidendi. Otel dedin de aklıma düştü.
Ha, şimdi boku yedim.
Niye?
Bak şimdi. bin sekiz yüz elli beşte Ambassadors Otel açıldı İstanbul'da. Bir de Otel Londres var idi. Ve hatta yirmi beş Ocak bin sekiz yüz elli beş tarihli Jurnal'da Konstantinopla gazetesinde Ambassadors Otel'in açılışından bahsedilmekte ve Peralı bir Levanten ailesinden olan Boruşa kardeşlerin bu yapıya her türlü konforu sağladıkları yazılmaktaydı.
Ulan biliyor mu sallıyor mu belli değil. Tamam baba, götürür seni otel ambasadora.
Ah, ah, ne oteliydi ama be. Bir de bin sekiz yüz altmışlarda Büyükada'ya Otel Giacomo açılmış idi.
Ne?
Giacomo.
Bunun doğru dürüst ismi olan oteli yok mu acaba? E?
Bir de Heybeli'de Alki Palace var idi.
Hangisinin vardı bana ne lan? Bana ne Heybeli'deki otelden bir aman?
Aman ya aman. Baban Mehtap'a hangi otelde çıkıyordu sanıyorsun?
Mehtap kimdi oğlum? Sen taktın otele ha.
Bir de Splendid Otel vardı. Kalidü Laskaris kalfa yapmış idi.
Oğlum sen buraya rakı içmeye geldik, karıdırdır dinliyoruz. Bana rakı getir yahu. Bu ne ya?
Ya daldık otel sevdasına Moşe'nin.
Dırt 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 dırt.
Neyse.
Allah Allah, getir hadi getir.
Getir bana hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Oh be, kerahat vakti geldi.
Az iç, az.
Hadi ölmüşlere geri gelmeyecekler hadi.
Ölmüşlere. Ha, bu otel efsaneydi. Tokatlıyan'dan ayrılan Dikran Parik Onnit kiralamıştı oteli.
Bak tokatlayacağım ben şimdi seni. İçirmedin şu rakıyı yahu. Günah. Hadi.
Garson da eskiden bunlar. Mıgırdiç, Tokatlıyan Kilisesi'nin bahçesini bile restoranta katınca ayrıldılar. Üç oran Ermeni kilisesi vardı. Sonra, sonra Çankaya Oteli vardı. Merhum Martin Agopyan yapmıştı. Sonra Summer Palace, Pera Palace, birçok otel açıldı Palas Bandıras.
Senin de çenen açıldı palas bandıras.
Vallahi içim şişti.
O sırada uyanan Osmanlı silkinerek gürleyiverdi. Sultan Abdülhamit'in